yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedi, Dünya yıldızı Maradona on altı yaşında milli takımda. Diego Armando Maradona, Arjantin'in Macaristan'ı beş bir yendiği özel karşılaşmada ilk kez milli takım formasını giydi. Karşılaşmanın beş sıfır Arjantin'in üstünlüğüyle devam ettiği sırada altmış birinci dakikada Luque'nin yerine oyuna dahil olan Maradona henüz on altı yaşındaydı. Ünlü futbolcu ilerleyen yıllarda doksan bir kez daha milli formayı giyecek ve özellikle ülkesinin bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nı kazanmasına liderlik edecekti. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz, Katarina Witt, olimpiyatlarda unvanını koruyan ikinci paten oldu. bin dokuz yüz seksen dört yılındaki olimpiyatları zirvede tamamlayan Katarina Witt, seksen sekiz Calgary olimpiyatlarında da aynı başarıyı göstererek buz pateninde ard arda iki olimpiyat altını kazanmış oldu. Debbie Thomas'la aralarında oluşan zorlu rekabetin arttığı Calgary'de, Bizet'in Carmen Operası'nın müziğini kullanma konusunda bile birbirleriyle çatıştılar. Witt'in dört kez üçlü atlayış yapmasının ardından Debbie Thomas uzun programı kazanmak amacıyla beş üçlü atlayış yapsa da sonuçta madalya Katarina Witt'e gitti. Böylece Witt, Sonja Henie'den sonra olimpiyat şampiyonu unvanını koruyan ikinci paten oldu.
Tek bayanlar dalında bu yıl Katarina Witt yine birinci oldu. yirmi iki yaşındaki Doğu Alman e, sporcu altıncı defa Avrupa e, şampiyonluğunu kazanarak dünyada bu başarıyı tekrarlayan ikinci sporcu unvanını kazandı. Ve bakın ne güzel dans ediyor.
yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz doksan iki, Tiger Woods en genç profesyonel golfçü. Tüm zamanların en iyi golf oyuncusu olarak gösterilen Tiger Woods, Profesyonel Golf Birliği'nin üyeliğine kabul edildi. on altı yaşında olan Woods, böylece son otuz beş yılın en genç golfçüsü unvanını almış oldu. Genç yıldızın özellikle bin dokuz yüz doksan yedide on iki vuruşla kazandığı Masters turnuvası isminin duyulmasını sağladı. üç kez A B D açık, dörder kez Masters ve P G A turnuvasını kazanan, yılın golfçüsü ödülünü on bir kez alan Woods, iki bin iki bin bir sezonunda dört büyük şampiyonayı üst üste kazanan tek sporcudur. yirmi yedi Şubat iki bin üç, Beşiktaş UEFA Kupası'nda ilk kez çeyrek finale yükseldi. iki bin iki iki bin üç sezonunda UEFA Kupası'nda ülkemizi Beşiktaş temsil etti. Mircea Lucescu yönetimindeki siyah beyazlı takım sırasıyla Bosna Hersek'ten Sarajevo, İspanyol Alaves ve Ukrayna'dan Dinamo Kiev'i eleyerek dördüncü tura yükseldi.
Bu turda Beşiktaş'ın rakibi Çeklerin en ünlü takımlarından biri olan Slavia Prag'tı. Slavia'da bir zamanların ünlü golcüsü otuz beş yaşındaki Pavel Kuka haricinde yıldız bir oyuncu yoktu. Fakat Çek takımı bütün Orta Avrupa takımları gibi çok disiplinli bir futbol oynuyordu. Beşiktaş Prag'daki ilk maçı bir sıfır kaybetti. yirmi yedi Şubat iki bin üç tarihinde İstanbul İnönü Stadyumunda oynanan rövanş maçındaysa dakikalar yetmişi gösterdiğinde siyah beyazlar Pancu, Ronaldo, Ahmet Dursun ve İlhan Mansız'ın attığı gollerle dört sıfır öndeydi. Fakat bundan sonraki dakikalarda Türk futbolunun tipik hastalığı ortaya çıktı ve Beşiktaşlı futbolcular iş bitti diye düşünerek gevşek davranınca Çek takımı ilki penaltıdan olmak üzere yetmiş yedinci ve seksen üçüncü dakikalarda attığı gollerle durumu dört ikiye getirdi. Sonraki dakikalarda tribündeki seyirciler biraz ecel terleri döktüler fakat maçta başka gol olmadı ve Beşiktaş çeyrek finale çıktı. Böylece siyah beyazlı ekip bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi sezonu Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yükseldiği çeyrek final sonrası bu kez de UEFA Kupası'nda çeyrek finale yükselerek tarihi bir başarıya ulaşmış oldu. yirmi yedi Şubat iki bin on bir Kolombiya'da maç esnasında baykuş krizi. Kolombiya'da bir lig maçında oyunculardan birinin sahadaki bir baykuşu tekmelemesi tüm dünyanın dikkatini bu karşılaşmaya çevirdi. Ligin dibinde bulunan Popular Junior'la Deportivo Pereira arasında oynanan karşılaşmada sahaya giren yaralı baykuş nedeniyle hakem maçı durdurdu. Deportivo takımının oyuncusu da rakip takımın maskotu sayılan baykuşa tekme atarak sahanın dışına attı. Gelen tepkiler üzerine Deportivo oyuncusu Moreno, rakip takımdan ve taraftarlarından özür dilemesine rağmen yaptığı bu hareket federasyon tarafından rakip taraftarları provoke etmek olarak değerlendirildi. İki maç oynamama ve beş yüz altmış dolar ceza alan Moreno'nun açıklaması ise ben baykuşun uçup uçamadığını görmek için baykuşa tekme attım şeklinde oldu.